Herkese selamlar dostlar. Bugün size bu aralar en çok PSP'de oynadığım oyunlardan bahsedeceğim. Şimdi bir 5-6 tane oyun sayacağım size. Bugünlerde biliyorsunuz malum durumdan dolayı evde çalışıyorum. İşlerim bayağı yoğun. O yüzden çok fazla böyle kafamı vererek uzun soluklu bir oyun oynayamıyorum. Genelde handheld konsollarda oyun oynuyorum. Artı bir de şunu söyleyeyim. Zaten her videomda söylüyorum. Tekrar etmiş olacağım. Evde değilim. Bayağı bir uzun sürede evde olmayacağım. Evde olmadığım için de konsollarım ya da işte bilgisayarım yanımda değil. Onun yanı sıra ekipmanlarım da yanımda değil biliyorsun zaten. Yani ondan dolayı elimde sınırlı konsol var. Ne bileyim işte geçen gün 3DS vardı. İşte bir ara eve uğrayıp geri bırakıp PSP'yi aldım. İşte Switch hep yanımda zaten. Xbox'tır, işte PC'dir yok. Ve bu süreçte tabii ki de hep el konsollarını oyun oynuyorum. Ve dediğim gibi uzun soluklu oyunlar oynayamıyorum. Ona göre bir liste yaptım size. Ona göre de oynadığım oyunlardan size bahsedeceğim. Şimdi ilk olarak söyleyeceğim oyun Burnout. Burnout'u çok seviyorum. Burnout'un hastasıyım biliyorsunuz. Elimde de Burnout Legends oyunu var. Şimdi kaldığım yerin internet çok iyi değil. O yüzden çok fazla ISO, ROM bir şey indiremiyorum. Mevcut şeylerle idare etmem gerekiyor. Burnout Legends'ta mevcut elinde olan bir Burnout oyunu. Sanırım Burnout Dominator daha iyi oyunmuş. Çok bilmiyorum, hani sonuçta Burnout Burnout'tır diye düşünüyorum. Burnout Legends'ı oynuyorum abi. Çok seviyorum. Bunun en büyük sebebi oyunun bir arcade tarzı bir oyun olması. Hani böyle gerçekçilikten uzak, simülasyondan uzak bir oyun olması. Ve çok uzun süreler sizi bağlamıyor. Hani 10 dakika oturup çok keyifli bir şekilde oynayabiliyorum. Yarış yapıyorum, hız yapıyorum, işte kaza yapıyorum. <laughs> Keyif alıyorum ben bundan ve gerçekten Burnout beni böyle kısa sürede bayağı böyle enerjimi boşaltmamı sağlıyor. Ve Burnout'un yenisi gelecek, Paradise. Paradise City miydi neydi? O gelecek şeye şu anda. İnternet Twitch'e. Onu da merakla bekliyorum. Onun da videosu kanala gelir herhalde alırsam. Dördüncü oyunumuz Tekken. Tekken 6 konsolda yüklü ve Tekken Dark Resurrection'da kutulu. Şu anda ekranda jelatini görüyorsun ama bunun jelatini parçaladım, açtım. Çok seviyorum. Dövüş oyunlarını aşırı seviyorum. Beni bilenler bilir. Profesyonel bir dövüş oyuncusu falan değilim. Hani çok iyi değilim. Eskiden Mortal Kombat 9'u falan iyi oynuyordum. Bu aralarda Mortal Kombat 11'de iyi olmayı hedefliyorum. Nintendo Switch'te bayağı bir alıştırma yaptım. Xbox One'da ve PC'de kendimi online'da deneyeceğim. Neyse, dövüş oyunlarını sevmememin en büyük sebebi işte tabii Atari kültüründen gelmiş olmam. Sonuçta eskiden Atari'cilerde en çok böyle ilerlemeli dövüş oyunları, ondan sonra <clears throat> soyma oyunları ve dövüş oyunları popülerdi. Ben de dövüş oyunlarına büyümüş birisi olarak her türlü dövüş oyununu oynamaya çalışıyorum. Artık tabii günümüzde dövüş oyunları çok detaylandı. Çok böyle Saatler, günler vermek lazım kendimizi geliştirmek için. Online'da belli bir yere gelmek için. Hatta turnuvalara falan katılmak için başka bir şey yapmamak lazım. Ama yine de Tekken oyunu beni böyle idare ediyor. Hani biraz oynuyorum. Açıyorum 5 dakika. Yoshimitsu'yu çok seviyorum. Zaten bununla ilgili hikayemi PlayStation 2 en sevdiğim PlayStation 2 oyunları videomda paylaşmıştım. Açıyorum Tekken'i. 5 dakika 10 dakika Yoshimitsu ile combo yapıyorum. Kafamı dağıtıyorum. Kapatıyorum. Bu kadar. O yüzden videoda en sevdiğim PSP'deki en sevdiğim dövüş oyunun Tekken olduğunu da söyleyeyim size. Bu aralar PSP'de oynadığım diğer oyun ise Tony Hawk Pro Skater 2. Tony Hawk Pro Skater 2 benim en sevdiğim Tony Hawk oyunu diyebiliriz. Ve hatta biliyorsunuz Tony Hawk Pro Skater 1 ve 2'nin remake'i gelecek. Bu heyecanla zaten oyuna iyice gömüldüm. Oyunu böyle 10 dakika oyna, kay, kafana göre takıl. Yani acayip rahatlıyorsun. Hatta oyunun soundtrack'i efsane. Bildiğim kadarıyla Tony Hawk Pro Skater remake'inde de bu soundtrack olacakmış. Gerçekten harika. Başka bir soundtrack'le zaten bu oyunu düşünemiyorum bile. O helikopterle ilk bölüm var ya. Oraya gir, uç, kaç. Yani böyle takıl. Sadece bu şekilde takıl. Başka bir şey yapma yani. Hani gerçekten eğleniyorsun, çok eğleniyorsun. Bu oyunda zaten PSP'de efsane çalışıyor. PSP'de zaten PlayStation 1 oyunlarının çalışması da inanılmaz bir şey. Bu oyunda hani siz de oynamadıysanız direkt oynayın derim. Eskiden de oynadıysanız da tekrar açın, böyle bir nostalji açın diye size tavsiye edebilirim dostlar. Bundan sonraki oyunumuz Dungeons and Dragons. Şimdi Dungeons and Dragons PSP'de var mı yok mu bilmiyorum ama ben bunu Capcom emülatörüyle oynuyorum. Şimdi Capcom'un Capcom Beat'em Ups diye bir serisi çıktı Switch'e. Bu bende var ama bunda Dungeons and Dragons yok. Dungeons and Dragons benim en sevdiğim beat'em up oyunu. Hatta bu oyun bence şu anda günümüzde Dragon's Crown'dur. İşte Murasama mı neydi bir oyun vardı. Bu tarz oyunların atası bence. İlerlemenin iki boyutlu RPG beat'em up karışım oyunların atasıdır bence bu oyun. Bu oyun adı da üstünde Dungeons and Dragons lisansıyla yapılmış bir beat'em up RPG karışım oyun. Bayağı güzel. İki tane var bu oyundan. Bir tanesi neydi ismi? Bir tanesinin adı Tower of Doom. Bir tanesinin adı da Shadow of Mystara olması lazım. Bu oyunlar Steam'de var ama 40 lira falan pahalı. Ve ben de <laughs> Steam zaten bilgisayar yanında olmadığı için PSP'de oynuyorum. PSP'de zaten bunları indirmiştim. Sürekli oynuyorum. Ben çok seviyorum. Bayağı böyle hani Dwarf'tur benim en sevdiğim karakter. Dwarf'la falan çatır çatır oynuyorum. Bu oyunu da size tavsiye ederim. Bu oyunla ilgili zaten Retro Cuma'da ayrı bir video yapmayı planlıyorum. Bilirsem Onu da ayrıca oynarız. Ama şimdilik söyleyeyim, hani bu PSP'de çok güzel çalışıyor zaten ve bayağı böyle hani tam bir arcade oyun. Oyna 15 dakika 20 dakika işine devam et. O tarz bir oyun. Aynı zamanda da RPG elementleri ve böyle ejderhalar, büyüler falan olması da beni ayrı cezbediyor. Onu da söyleyeyim. Bundan sonraki söyleyeceğim oyun LocoRoco. LocoRoco oyunu zaten her videomda söylüyorum. Çok sevdiğim bir puzzle mı diyeyim, puzzle'ımsı bir PSP oyunu. PSP özel bir oyundu ama artık PlayStation 4'te falan var. El konsolunda çok güzel oluyor. Yani bu oyun tam bir kafa dağıtmalık. Böyle tam bir böyle nasıl diyeyim, rahatlamalık bir oyun bence. Bu oyunu aşırı seviyorum. Bu oyunu da tavsiye ederim. Şimdi God of War'dur, GTA'dır falan neden yok diye sorabilirsiniz. Tekrar hatırlatayım. Bu liste benim bu dönemlerde böyle yoğun olduğum dönemlerde arada kafa dağıtmalık oynadığım oyunlardan oluşuyor ve PSP'de oynadığım oyunlardan oluşuyor. Mesela Dungeons and Dragons PSP'ye özel bir oyun değil. Bir emülatör oyunu ama PSP'de oynuyorum. <laughs> O yüzden bunu size öyle söylemek istedim. Diğer oynadığım oyun ise yine bir puzzle'ımsı oyun. Patapon 2. Patapon 2 oynuyorum. Çünkü Patapon 2'nin sanırım Metacritic puanım daha mı ne bilmiyorum ama PSP'de o kurulu. Patapon 2'yi oynuyorum. Baya böyle hani kafamı dağıtıyor. Davul çaldım ve ritmi sevdiğim için bu oyun ayrı bir zevk veriyor bana. Gerçekten oyunda böyle tuşlara basarak, ritim tutarak baya böyle canavar kesiyorsunuz, boss kesiyorsunuz. Bu oyunu da oynamadıysanız size tavsiye ederim. Gerçekten güzel. Patapon 3 de çok epik diyorlar ama bende 2 var. Mecburen 2'yi oynuyorum. Evet arkadaşlar, bu dönemler işte evden uzakken işlerim yoğun olduğu dönemlerde PSP'de oynadığım oyunlar bunlar. Daha fazla oyun oynamak isterdim ama çok fazla vaktim yok. Hani ne bileyim Soul Calibur, Broken Destiny falan da kurulu ama Tekken'den dolayı oyunu çok açmıyorum. Hani Tekken varken onu niye oynayayım falan diyorum. Bu arada Nintendo Switch'te oynadığım oyunlar da var. Onlarla ilgili de belki ayrı bir video yaparım. O yüzden bununla ilgili yorumlarınız, istekleriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Başka istekleriniz, dilekleriniz varsa Instagram'a yazabilirsiniz. Çok fazla diyeceğiniz varsa uzun uzun ben abi sana bir şey anlatacağım derseniz de mail adresimi kanalın açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Oradan bana mail atabilirsiniz. Genelde mailleri Instagram mesajlarına dönmeye çalışıyorum. Hani Google'da bulabileceğiniz çok basit şeyler falan olmadığı sürece Instagram'a ve maillerinize dönüyorum arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Biraz böyle spoiler vereyim. Video stokladım. Bir oyun videoları falan stokladım. Bayramda falan böyle karantina günlerinde ufak ufak kanala koymayı planlıyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere dostlar.